Başla.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert ve yanımda Berkay var, hemen şurada.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Ben arkadaki chestlere gideceğim bu arada.
Ben de soldaki chestlere gideceğim.
Şu an yanındayım.
Bugün Hunger Games serimizin ilk videosunu çekiyoruz. Bakalım nasıl bir video olacak. Evet, başladı.
Başla başla. Almak ben sadece flint and steel. Kaç. İnşaata kaç.
Aynen.
O kadar item çıktı, sadece flint and steel alabildim.
Koş inşaatta. İnşaatta kimse yok.
Tahta balta.
Taş, ay tahta, kılıç.
Ee, tahta taş balta. Oley. Sen, seninle aynı vuruyorum şu anda. Hmm. Zırh yok. Harika.
Aynen. Benim de zırhım yok ama golden apple'ım var.
Benim hiç yok.
Bekle dur, sana şu var. Gel gel. Gel gel geri gel. Gel şunu al.
Oley abi sağ ol.
Gel gel şunu al. Geri gel.
Yey. Hadi gel.
Hadi tamam. Hangar dolu galiba.
Bilmiyorum ama uçağı almışlardır.
Ben, bence uçak boş ama
Oo, kötü. Bir bakayım ben.
dolu mu boş mu?
Dolu. Yay çıktı.
Hangar boş.
Bir crafting table'a gidebilir miyiz? Beni korursan.
Ne var?
Ok craft edeceğim. İnşallah bir şey olmaz.
Bakayım. Evet, hangar boş.
İnşallah bir şey olmaz. Bak ok craft ediyorum. Çık çık çık. Tam bir şey olmadı. dokuz tane ok var.
Aa, çubuk çıktı.
Al işte. Ama bende başka bir flint and steel yok.
Gel sana chestplate var.
Oley. Senin de yok ama.
Benim var.
Hı.
Gel gel gel, arkana bak, arkana.
Neredesin? Hı. Çok şekiliz.
Gel. Aa, şu arkada bir tane chest olacaktı.
Ne yapalım?
Öyle hatırlıyorum yani.
Benim şu deliklerde var diye hatırlıyorum.
Hatta iki tane var, iki tane. Evet, şimdi hatırladım. Gel.
Bekle dur bir şuralara bakayım hep.
Oo, taş kılıç. Tahta kılıç. Bir sürü tahta kılıç var.
Neredesin?
Olmadı. Gel gel buradayım.
Bence taht, taht, şu an sana tahta kılıç daha çok yakışır.
Ya bence balta daha güzel.
Ama bence tahta, tahta kılıç daha korkutucu. Yani en azından bana öyle geliyor.
Korkutucu. İşte o yüzden daha kötü yani. Kılıç olması daha kötü.
Korkutucu olmasından dolayı adamlar bizden kaçıyor.
Ko- şey düşük olmasından dolayı adamlar bize dalıyor, o yüzden kesiyorum.
Şimdi gel gel şurada arabanın altında chest olacaktı.
Sen bak, ben burada tırmanacağım evin çatısına.
Evet, dolu bir tane çubuk. Aa, şey çıktı.
Burada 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 hayır konuşamadım. Burada bir evin çatısında şey var.
Kömürüm var. Evet evet orayı biliyorum.
Chest var.
Kömür var. Ok yaparsın.
Kömür mü? Çakmak olmasın.
Kömür.
Çakmak taşı.
Aynen, çakmak taşı. <laughs>
Ben de flint diye geçiyorum.
Çıktın mı sen evin üstüne?
Şu an çıkacağım.
Ben çıktım bile.
Tamam sen çık o zaman, ben fırınlara bakayım. Fırınlar da bazen
Burada pasta Burada pasta olması gerekirken niye yok?
niye pas olsun?
O bot çıktı. Bakayım bende bot varmış, sana bot.
Sana bot. Adam adam bot.
Bak şimdi Spider.
Şş, bir dakika.
Nerede?
Bir espri yapacağım ama çok kötü.
Bak al.
Adam bot atıyor.
Nasıl bir şeydi o şimdi?
Yani bot atmıyorlar mı? Server'da.
<laughs>
Hadi gel gidelim ya.
Gel çok oyalandık gel. Aa, şurada chest olacaktı. Bakayım nerede oluyor? Hesaplamalarıma göre şurada.
Şurayı kazarsak çıkıyor falan.
Hayır, şurada olması gerekiyor. Bakayım. Evet, burada.
Ben mavili eve gidiyorum.
Gel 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 gel. Arkada chest olması lazım. Gel gel.
Ben eve gireceğim.
Niçin?
Bilmiyorum, çok güzel bu ev ya. Daha ilk defa giriyorum ha.
Bence çok genç. Hiç özenilmemiş. Çok kötü bir ev.
Daha inşaatta çünkü. Ve bu kötü dediğin evden demir çıktı. Ve yay çıktı bir tane daha. İstiyor musun?
Aa gel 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 gel. Şu evde iki tane chest olması lazım.
Ha o ev bay, o inşaat zaten ne?
Ay şu şu.
Ha bu arada gelsene be.
Almamışlar. Oley, kapı kapalı. Yay çıktı.
Ha zaten atacaktım ben de.
Oh! Aha!
Oo takım çalışması O P. Hiç demirin var mı?
Gel gel gel. Bekle dur. Bir dakika dur. Oo, üç tane demir var.
Oha bana bir tanesini at, şey yapalım. İkimiz de kılıç yapalım. Ha taş kılıcı.
Gel buraya, sana item vereceğim. Gel.
Bak ben de ben bana chest plate'le şey lazım. Hmm. Ne olur? Hmm. Ah.
Bu sana verebileceğim hiçbir şey yok ki. Ok, okun var mı?
İyi hadi gel ortaya gidelim de.
Okun var mı okun?
on üç tane var. Ama ortada craft edeceğim.
Tamam.
Stick lazım.
Bana ok lazım. Aa ben Iron kılıç yapabilirim.
Adam var.
Ama dur dur dur.
Adam var.
Bekle dur. Dalma dalma bekle.
Kesin aldım.
Iron kılıcı var.
Fark etmez. Sen kimsin bana fake atıyorsun ya? Gel lan buraya.
Ben ortada kılıç yapıyorum.
Tamam.
Sen kovala onu.
Bütün oklarımı harcıyorum.
Tamam, kılıç yapma başarılı. Adam nerede? Sen neredesin?
Adamı kovalıyorum.
Yani şu an neredesin? O en son biraz şeye doğru gelsene.
O adam ortaya doğru geliyor.
Abi ben ortanın oradayım. Sen neredesin?
Adam atladı ravine.
Nereye atladı? Ben anlamadım bir şey. Çabuk çabuk. Şu an savaşıyorsun.
Evet.
Geri gel. Neredesin?
Shit.
Ölme.
Çok az canım var.
Neredesin?
Öldüm ya. Aşağıda ravinde.
Oğlum ben anlamadım, adam nerede?
Ya ravinde ravinde. Ya yok mu çukur bir tane?
Robin nerede? Şurası mı?
Neredesin ki?
Bana bak şurada.
Şurada ne kadar güzel bir tanım öyle.
Şurası mı? Bak aşağı baktım yer.
Hmm. Bilmiyorum ki, bakmam lazım sana. Hı, hayır. Öyle ravin mi olur?
<laughs> Nerede adam?
Bak geri dön, geri dön, geri dön.
Evet.
Çık dışarı. Heh.
otuz saniye sonra deathmatch var.
Neredesin sen? Çık dışarı. Oradan.
Adam nerede? Adamı da izle.
Ya gel. Adam bak bur oradan git. Heh. Koş koş koş. Yarığı gördün mü? Bak aşağıda adam.
Evet. Oo.
Adam atladı, ben de üstüne atladım, öldüm.
Aslında okum olsa aslında suya atlayayım mı? Öldürür. Ama başladı bile.
Hmm, üç tane. Atla atla, belki ölmezsin. Şey, teleportlayacak.
Tamam, bunlar bende eğer bir sıkıntı olmazsa.
Ee, adam o kadar vurdum ya. Demir kılıç. Orada benim mallığım vardı var ya. Kılıçla vurmayıp okla vurmayı denedim. Bir dakika, geri dön, geri dön. Ok sponsorluyorum. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam, çabuk çabuk.
Al. Adam laga girdi.
Aynen.
Orada. Adam orada. O adamı öldür. Diğer adam sana uzak. Ok bitti.
Evet.
Hayale.
Yes.
Oley, sonunda bir video. <laughs>
Evet, video çıktı.
Şükür ya Rabbi.
Ya Rabbi şükür, hadi. Evet arkadaşlar, bugün şans bizimleydi. Videoyu kazandık. İyi günler.